Aha. Evet. Şimdi bizim ve bütünün hayrına olacak şekilde bir niyet belirliyoruz ve bu niyetimizin olması için ben de sizlere bir alan tutacağım. Sizler o niyetinizin gerçekleşmiş halini, halini gözünüzün önüne getirin. Ee, ben niyet ediyorum. Dualarım sizlerle. Şimdi başlıyoruz. Ve bugün sizlerin şu an ettiğiniz niyetinizin gerçekleşmesine engel olan bilincinizde, bilinçaltınızda her ne varsa yıkıp yeniden yaratımını iptal eder misiniz lütfen? Right, wrong, good, bad, online, shorts, boys, and beyonds. Ve şimdi o niyetinizi gözünüzün önüne getirdiniz. Ben de e, alan tutuyorum sizler, sizlere. Ve o niyetlerinizin gerçekten sizin ve bütünün hayrına olacak şekilde olması için bir kalem defter alıyorsunuz ve bir sonsuzluk, bir dakika gözükecek mi? Aha. Bir dakika. Aha. Bir sonsuzluk çizmenizi istiyorum. Bir sonsuzluk, büyük bir sonsuzluk çizin. Beyaz bir kağıdın üzerine. Büyük bir sonsuzluk. Sonsuzluğu çizin. Ve sonsuzluğun sol taraftan kendi isim içine, sonsuzluğun içinde aha, sol taraftan isim soy isminizi yazın lütfen. İsim soy isminizi yazın sol taraftan. Sol taraftan. Yukarıda sonsuzluğun üst tarafından bir, beş, dokuz sonsuzluğun içerisine yazıyorsunuz. Ben yazmışım. Hacıyeva Sevil. Bir de babamın ismini yazmışım. Kimler isterse yazabilirsiniz.
Sonra <coughs> sağ taraftan niyetinizi, niyetiniz neyse, mesela ev al yazın. Ev al. Araba al. Ee,
Hocam iki niyet yapabilir miyiz?
nasıl? Yok.
İki niyet.
Bir tane.
Tamam.
Bir tane. Bak dedim bu gerçekleşsin. Niyetine. Bunu hızlı.
Tamam.
Aha. En önemlisi
Hocam parayı nasıl iş edeceğiz? Para gel mi yazacağız?
para kazan, e, para kazan ya da parayı para say.
Para kazan.
Bunu yaz.
Para say. Tamam, teşekkür ederim.
Para say. Şimdi ben diyeceğim nasıl onu kullanacaksınız. Para say. E, ev al. E, araba al. İş bul. İş bul. Kim iş arıyorsa. Ve orada yazın ki birlikte say şimdi. Kimler para yazdıysa birlikte say şimdi. Bunu gün boyu. En önemlisi sabah uyanır uyanmaz, akşam uyku öncesi. Gözünüzün önüne getiriyorsunuz, para sayıyorsunuz.
Bir daha tekrar eder misiniz? Biz sonsuzluktan itibaren özür diliyorum.
Canım benim, sonsuzluğu çizdiniz. Sonsuzluğun sol tarafına isim soy isminizi yazın. Ben Hacıyeva Sevil Çoban Kızı yazmışım. Kendi isim soy isim baba ismini de yazdım. Evet. Sağ tarafta ise kimin bir tane dilek, bir tane, ikinci birisi olmaz. Yani bir niyetinizin gerçekleşmesi için yazıyorsunuz. Mesela iş bul, ev al, ofis aç. Mesela kimin <coughs> içinde Ay, özür dilerim. Ee, bunu yazıyorsunuz. Para say. Para say. Ve altından o para sayın altı.
Yukarıda rakamlar var.
Ha, yukarıda e, sonsuzluğun <coughs> sol tarafında yukarıda bir, beş, dokuz, bir, beş, dokuz, sağ tarafı yedi, sekiz, dokuz. Bu rakamlar hızlandırmak içindir bu kodları, e, bu dileğimizi, bu niyetimizi hızlandırmak içindir. bir, beş, dokuz sol taraftan, e, sağ tarafta yedi, sekiz, dokuz.
Tamam.
Şimdi o para say yazdığınız yer var ya, ya ev al, ofis aç mesela ya da e, iş bul. O <coughs> Oy. Neydi? Orada yazacaksınız. Birlikte say şimdi. Birlikte para yazanlar say yazsın. Birlikte say şimdi. Ee, iş bul, birlikte bul şimdi. Birlikte bul şimdi. Ha, şifa diledim. Ha, şifa için e, birlikte bir dakika. E, şifa için e, sağlığınızda problem varsa bitir yazın orada. Birlikte bitir şimdi. Yani bunu bitir. Ol da yazabilirsiniz. Sağlıklı ol yazmışsınızsa birlikte ol şimdi. Öyle de diyebilirsiniz. Ya da bitir. Yeter artık bu hastalık. Bir dakika. Yazabilirsiniz. Bitir, yok, kapat. Bak kapat. Hastalıkla eğer e, herhangi bir e, konunu, yani hastalığı bitirmek, kapatmak istiyorsunuzsa orada kapat da diyebilirsin. Zengin, e, zengin biraz Leman e, canım, zengin biraz geniş bir e, şey mevzu olduğu için zengin ol, e, maddi manevi orada biraz e, nasıl diyeyim, net değil orası. Ona göre illa bir mevzu. Para say. Say. Zengin olmak istiyorsun, para saymayı yaz. Zengin ol yaz. Ol şimdi. Ama zengin orada e, maddi zenginlik var, manevi zenginlik var. Yani konu biraz geniş oluyor ona göre. E, kimin sesi açık? Aha.
Para mıknatısıyım yazabilir miyiz hocam?
Fat Nasıl?
Para mıknatısı yazabilir miyiz?
Yazmayın. Yazmayın. Birlikte say şimdi. Bak para mıknatısı yazmak isteye, olmak isteyenler birlikte say şimdi yazın.
Tamam hocam. Teşekkürler.
Birlikte say şimdi. Birlikte nedir? Birlikte bizim bilinçaltımızla bizim bütünlenmemiz demektir. Biz birlikte, bilincimiz ve bilinçaltımız birlikte. Birlikte bu demektir. Say şimdi hemen hızlandırmak için kullandığımız kelimedir. Hipnozda biliyorsunuz şimdi, hemen neden kullanılıyor? Hızlandırmak için. Yani bunu da biz onun için birlikte dediğimizde biz biz bütün oluyoruz. Birlikte bizim bilincimiz, bilinçaltımız, yani ruh, beden birlikte.
Birlikte bu demektir. Say şimdi. Yani say, para say. Say şimdi, birlikte say şimdi dedikçe o paranın saydığınızı hayal edebilirsiniz sabah akşam. Ya da ki kim orada ev al, al şimdi. Ev aldığını gözünün önüne hızlı hızlı yani sahneni gözüne getirir ama sözü de söz olarak da gün boyu söyleyebilirsiniz. Birlikte ol şimdi, birlikte kapat şimdi, birlikte kapat şimdi bu hastalıklardan kurtulmak için ol da diyebilirsiniz, e, kapat da diyebilirsiniz. Yani bir mesela biraz olduğunuz bir ortamda rahatsız oldunuz. Orada hemen deyin ki birlikte kapat şimdi. Birlikte kapat şimdi ve rahatladığınızı hissedeceksiniz. Maddi manevi zenginlik e, yaz, öyle yaz. Ol yaz, ol. Ol. Zengin ol şimdi. Zengin ol yaz, birlikte ol şimdi. Zenginlik için çok kodlar var aslında. Zenginlik için kodlar çoktur ama bugün e, en e, güzeli saydır. Say. Ve altından bakın dört sıfır dört, bir dakika. E, bugünkü tarihi yazın. dört sıfır dört iki bin yirmi dört, bir dakika göreyim bir. E, alttan, sonsuzluğun altından dört sıfır dört iki bin yirmi dört ve kendi imzanızı atın. Bugünkü tarih ve imzanız. Sonsuzluğun altından bugünkü tarih ve imzanızı atın canlar. Bugünkü tarih dört sıfır dört iki bin yirmi dört. Ee, bu birlikte say şimdi, birlikte aç şimdi, birlikte e, ol şimdi, birlikte kapat şimdi kelimelerini e, yirmi bir gün, yani bunu yirmi bir gün bunu yazın. Bunu e, mesela bu kağıdı e, yatak odanızda koyabilirsiniz. Uyumadan önce sabah uyanır uyanmaz gözünüz görsün. Öyle bir yerde, yani sizin yatağınızdan e, uyanır uyanmaz bunu görün diye. Yani yatak odanızda kapıya, duvara, nereyse e, yirmi bir günlük böyle bir çalışma yapacaksınız ve gördükçe e, hatırlatacak size <coughs> e, yüz sekiz defa. yirmi bir gün yüz sekiz defa sabah, yüz sekiz defa akşam, birlikte ol şimdi, birlikte say şimdi. yüz sekiz defa tesbihle de yapabilirsiniz, zikirmatikle, nasıl istersiniz. Yani e, kim nasıl isterse e, saymak. Parmaklarınızdan sayabilirsiniz. yüz sekiz defa hızlı hızlı. Oldu mu?
Hocam, hocam şimdi bu şeyi çizdim.
Evet.
Çizdim, e, sayıları yazdım. Adımı, soyadımı, baba adını. Sonra diyelim ki para say şimdi gün boyu yapılacak.
Parasay. Ee, yirmi bir gün, yani yirmi bir güne inşallah ki arzuların gerçekleşir Leman. Ee, parasay yazdınız değil mi Kıymet Hanım?
Evet. Para say şimdi diye yazdım. Gün boyu yapılacak. Yani söylenecek mi bu yüz sekiz kere?
Evet, yani bunu akşam uyumadan önce e, yüz sekiz defa söyleyeceksiniz ve e, hayal edeceksiniz. O saydığınız paraları saydığınızı e, hayal edin. Bir defa yazdınız, bugün yazdınız mı? Bu bugünlük yeter. Bu kadar. Yani her gün bunu yazın demiyorum. Her gün sonsuzluk çizin demiyorum. Bugün çizin bunu
Şemayı her gün çizmeyeceğiz ama yüz sekiz defa akşam söylenecek ve sabah kalkınca şemaya bakıp tekrar yüz sekiz kere söylenecek, öyle mi?
sabah. Evet. Evet, evet, evet. Doğru.
Tamam. Hani yani para say ya da ev almak için, işte ya da huzur için, ne bileyim her şey için geçerli olabilir mi?
Akşamları evet. Her şey.
Ayrı ayrı yapmak.
Evet, ayrı ayrı yaparsın. yirmi bir gün mesela parayla ilgili yazın. yirmi bir gün sağlıkla ilgili e, <clears throat> yapabilirsiniz. Yani bu size bir e, nasıl diyeyim, verdim bunu size. Bir e, nasıl gelen defa bir başka mevzu seçebilirsiniz. E, ama bugün bir gün olduğu için daha böyle hızlanmak için e, nasıl diyeyim, çok güzel bir gündür enerji olarak da e, Allah
Tamam, anladım.
Hocam baba ismi de mi yazılacak? Siz babanızın ismini yazdığında siz.
ben yazdım, evet. Ben bunu Ruslardan e, öğrenmişim. Onlar isim, soyisim, e, ad, e, familya, e, ata adı. Öyle yazıyorlar. Ben de öyle yazdım.
Ben de yazdım baba ismini. Enerjitik olarak bugün iyi gün mü dedin? Ne dediniz?
Evet, bugün e, böyle mucize bir gün. Yani mucizelerin gerçekleşmesi için özel bir gündür. Ben kaç zamandır bunu bekliyordum bugünü gerçekten. Sizler de yani bugün başlamamız, yani e, hadi bugün bunu yapmamızın bize hediyeler nelerdir?
Bunu
Şifa olsun.
Hocam,
arkadaşlarımıza da söyleyebilir miyiz, çocuklarımıza falan?
Tabii ki söyleyebilirsiniz. Söyleyebilirsiniz. Bugün yap.
Bugün şimdi bunu yaptım diyelim.
hocam babamızın ismini mi babamı yazacağız?
Yok, e, mesela e, isim, soy isim, bir de baba isminiz. Mesela Aliyeva, Leyla, mesela kim kızı?
Tamam.
Böyle.
Tamam.
Şimdi hocam,
Yani Fatma Oymak Mehmet babamın ismi öyle yazacağım. Tamam.
Evet, bu kadar.
şimdi hocam diyelim ki bugün e, para say diye yazdım. Bunu yirmi bir gün yaptım diyelim. yüz sekiz defa tekrarladım. Aynı şey yani para say şimdi, para say şimdi.
Hı hı.
Bunu mu yüz, yüz sekiz kere tekrar edeceğim?
Yok.
Para say şimdi demeyeceksiniz. Birlikte say şimdi. O para say sizin niyetinizdir. O para say sizin niyetinizdir.
Ha,
Ama birlikte say şimdi artık bunu beden, e, ruh birlikte say şimdi, birlikte say. Orada para kelimesini kullanmayacaksınız. Siz sadece paranın gelmesi için say şimdi diyeceksiniz.
tamam. yüz sekiz defa birlikte e, say şimdi. Parayı söylemeden dedim diyelim.
Evet. Evet.
Peki o o zaman ev almak için falan onu nasıl diyeceğiz?
Ee, ev almak için e, say, para say şimdi demek, e, yani birlikte say şimdi dediğinizde para gelecek, evde alacaksınız.
He, da- <laughs> yok
Öyle.
Önemli olan paranın olması.
şimdi arkadaşlar da farklı yapmıştır da hani ben de soruyorum ki mesela araba al,
Aha. Al.
sağlıklı ol mesela.
Al, birlikte al şimdi. Birlikte al şimdi. Öyle yapabilir.
Birlikte,
Aha.
birlikte.
Ama en iyisi para say şimdi, birlikte say şimdi dediğinizde para gelsin.
Evet, evet o da doğru ya.
Önemli olan
Ben de onun için para onu yapayım dedim. Çünkü neden? Param olunca araba alırım. Param olunca sağlığım da iyi olur.
ev alır.
Ev alırım. Her şey alınır. Doğru.
Mesela ben kendi grubumda ireli kelimesini yaptırıyorum. Kaç zamandır hiç farkında değiller. İleri.
O ne? Nedir?
Yeniliğe kapı açmak, yenilik, ilerlemek, e, ileri.
He,
Mesela gelecekte bunu da yapabilirsiniz. Birlikte ileri şimdi. Birlikte ileri şimdi.
he,
Hayatınızda ilerlemek istiyor musunuz? Evet. Yeni fikirler, yeni bilgiler, yeni e, hayatınızın yenilenmesini istiyor musunuz? İleri. Birlikte ileri şimdi. Bu kadar.
he.
Bunu yap, kullanın.
E, bu sağlıklı ola e, mesela ne demişim?
Evet.
Sağlıklı ol ya da kapat diyecekmişiz.
Kapat. Evet.
Buna birlikte ileri şimdi buna da öyle desem olur mu?
Evet. Birlikte ileri şimdi. Evet. Bu hayatınızı ilerlemesi için, yeni <coughs> yeniliklerin hayatınıza daha çabuk girmesi için, evet, ben grubumda bunu paylaşmışım. Ee, yani kendileri de ben orada dedim ki kimler hayatını değişmek istiyor. Siz kullanın, bakın bakalım hayatınızda neler değişecek. Ee, ondan sonra bilmiyorum. Ee, kullanıyorlar, yazıyorlar.
O üst yazılar hep aynı olacak değil mi? yüz elli dokuz, yedi yüz seksen dokuz olan.
yüz elli dokuz, yedi yüz seksen dokuz. Evet. Yukarıdaki rakamlar olduklar. O rakamlar enerji olarak bu arzumuzun, dileğimizin gerçekleşmesi için hızlandır, hızlanmak içindir o kod.
He. Ama üst kısımda yazılacak. İçinde değil.
Evet. Sonsuzluğun üstünde. Sol tarafta bir dokuz, sağ tarafta yedi sekiz dokuz.
He.
Bu bizim e, belə deyim de e, bilinçaltımızda kodlardır. Bilinçaltımızda kullanmak için, bilinçaltımızı çalıştırmak için kullandığımız kodlardır.
İnşallah gelecek başka kodlarda paylaşacağız.
Ha.
Ama inan bilmiyorum. Bence bu hafta bizim son, e, yarın son günümüz oluyor. Ondan sonra da bayramlar bana göre. Hı hı.
Aa, hocam şu isim ismi şeyine ben mesela ay, evlendiğim isim Akkaş Aysel Özel Halil yazdım öyle, doğru mu?
Hı. Evet, e, şu anki isim soy isminiz babanızın ismi.
Heh,
Bu kadar.
tamam. Teşekkürler.
Hı hı.
Sağ ol.
Siz sağ olun. Bu kadar canlar. Şifa olsun.
Birlikte al. Birlikte al şimdi, birlikte al şimdi.
Hocam son bir soru, son bir soru.
<laughs>
Niyetimizin alanında gerçekleşmesi için neler mümkün diyorum.
E, Ka-
Herkesin içinde ne arzu dileği, niyeti varsa alan hızında gerçekleşmesi için e, bütün olasılıkları, mucizeleri, e, gizemleri, sirleri, sihirleri hepsini, mucizeleri hayatımıza davet ediyoruz. Şimdi hepiniz e, ben diyorum e, Sevil mucizeni göster.
Amin, amin.
Sizler de evren mucizeni göster, merak ediyorum deyin. Yani merak ediyoruz. Hadi göster bakalım evren. Çok merak ediyoruz. Her gün bunu kullanın. Farkını da göreceksiniz hayatınızda. Kendi isminize e, müracaat ederek, kendi isminizi söyleyerek Sevil mucizeni göster. E, Leyla mucizeni göster. Aysel mucizeni göster. Sorun, soruda kalın. E, talep edin daha doğrusu. Esin mucizeni göster. Sadakat, Gülsüm, kıymet. Bak söyleyin. Yegane mucizenizi gösterin. Bakalım neler olacak.
Hocam ben bir sorum olacak.
Peki hocam diyelim ki burada z- zengin zenginlik için mesela zengin ol şimdi maddi manevi olarak hani e, buna buna nasıl diyeceğiz? Hani birlikte ileri şimdi onu da mı diyeceğiz?
Birlikte ileri şimdi demek, evet, hayatını değişmek demektir. Yenilenmek, yenilik hayatına davet etmek. Bugüne kadar olduğun hayatın daha yeni yeni bir hayat. Yani bugünkü artık olmayacak. Daha yeni bir hayat gelecek. Yani daha yeni.
İnşallah sağlıkla sıhhatle hepimize.
Ha.
Bittikten sonra bu kağıtları ne yapalım peki hocam? Atalım mı, yakalım mı?
Mesela bunu yaptık yirmi bir gün. Ee, bu bitti. Yeni bir dilek, bir yeni bir niyet yazın. Yine de e, yatak odana koyun bu şemayı bakarak.
Eski, eskiyi atalım mı peki? Çöpe atabilir miyiz? Bir şey olmaz herhalde.
Yok, bunu çöpe atmayın. Bunu toprağa verebilirsiniz. Senden geldi, sen verin.
Tamam.
Yani oradan.
Tamam.
Sevil Hocam çok teşekkür ederiz bu güzel çalışmanız için.
Ben, ben teşekkür ederim. Ben,
Hocam bir şey daha sorabilir miyim?
buyurun.
Soramazsın kıymet kıymet saat beşte girecek olan var.
Şimdi dün siz bize meditasyon yaptırdınız.
Sesi bir
Hocam
Hayır hayır.
Huriye Hanım kapatın.
Meditasyon yaptırmıştınız ya.
Nasıl?
Meditasyon yaptırmıştınız dün. Onu biz, hay Allah, anlayabildiğimiz şekilde arkadaşlarımıza uygulamamıza izin verir misiniz?
Bebeğim daha. Sen de bak küçüklüğünü sevdir bana.
Evet, evet. Arkadaşlarınıza bak bugün sesi bir tane.
Küçük ama daha kaç yaşında kızım sen okula gitme bebek.
Şu arkadaş sesini kapatabilir mi
Bir
Ayıp ama.
acaba?
dakika bakayım kimden geliyor o ses. Aha, bir dakika. Aha, aldım ben ses size.
Ben de bağırarak konuştum sesi duyamadınız diye. Şey diyorum, dünkü yaptığınız meditasyonu anlayabildiğim kadarıyla ben onu ya- yazdım kendim.
Ha, evet.
Onu sonra ben işte çocuklarıma, aileme ya da arkadaşlara, gruptaki arkadaşlara kullanmama izin verir misiniz?
Kullanın, kullanın canım. Kullanın.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Zaten Sevil hocamızın eğitimleri de olacak
Çok
Nereden bulabiliriz onu?
arkadaşlar. Duyuracağız size.
Toplantı görmedim.
İnşallah, e, evet, eğitimler, seminerler, e, workshoplar, yani düzenliyorum ara ara. E, katılın, inanın ki benim workshoplarım eğitim tadında oluyor. Yani çok bilgi paylaşıyorum. Yani gerçekten
Hocam paylaşır mısınız e, linkinizi?
link, e, link grupumun e, linkini dün mesela katılanlar, isteyenlere ben verdim, katıldı. Numara
Hocam siz bana grup linkini atın, ben grupta paylaşayım, tamam mı? Ben tamam mı?
olur, olur, oldu.
Ee, şeyi kapatmak zorundayız çünkü programı.
Olur, olun canlar.
Diğer arkadaşımız <laughs> girecek. Canım Sevilim benim, bir tanem benim. Grupta paylaşayım, tamam mı bir tane?
Sağ olun. Hoşça kalın. Görüşürüz.
Hadi bakalım.
Oldu.
Arkadaşlar sevgilerimi sunuyorum. Şimdi Belgin Gülek hocamız var. Buyurun, bekliyoruz sizi.
Evet, bugün için internette e, gecikmemiz lazım.
Öpüyorum canım Sevilim.
O birisine de yetişelim. Sağ olun.
Çok tatlısın Sevilim ya. Aşkım benim.
Teşekkür ederim.